BKM Eğitim Kurumları BUGES Bilgi Yarışması'nı sunar.
Herkese merhabalar. BUGES Bilgi Yarışması'nın bir yenisine daha hoş geldiniz. Bugün Mehmet ve Uğur'un takımı Hakan'la Yusuf'a karşı yarışacak. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hocam.
Soracağınız bir şey yoksa hızlıca hemen yarışmaya başlamak istiyorum. Var mıdır soracağınız bir şey?
Yok, şu anda bir şey yok benim abi.
Yok.
Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Başarılar diliyoruz.
Yusuf'la Hakan, Uğur'la Mehmet'e başarılar diliyor.
Biz de başarılar diliyoruz abi.
Onlar da size
Biz de onu hocam yapıyoruz.
kocaman öpüyorlar.
Sağ olsunlar.
Başta Mehmet abiniz öpüyor.
Teşekkür ederim.
Sağ olsun.
<laughs>
Onlar da başarılar diliyor. Birbirinizi duyamadığınız için ben tercüman oluyorum. Birinci soruyla hemen hızlıca başlayalım arkadaşlar.
Evet abi.
Tamam.
İnekli Bakkal romanının yazarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Reşat Nuri Güntekin, B. Halide Edip Adıvar, C. Ziya Gökalp. Süremiz başladı.
B.
Yusuf,
Halide Edip adı var.
Ben Bursa.
Halid, aynen Halide Edip.
Bursa. Aynen.
Ben
Tamam, bilmiyordum abi işin açığı.
Tamam. Tamam.
Ama iyi oldu.
Süremiz tamamlanmak üzere.
Evet.
Süre doldu arkadaşlar. Cevapları alacağım.
B.
Bursa diyoruz abi biz.
Halide Edip adı var hocam.
Ki Bursa cevabı geldi. Hemen ekrana da doğru cevabı getirelim. Doğru cevap Halide Edip Adıvar olacaktı. Tebrikler arkadaşlar. İlk soruyu kayıpsız geçtik. Hemen ikinci soruyla devam ediyoruz. Tsunami felaketinde en fazla zarar gören Güney Asya ülkesi hangisidir? A. Endonezya, B. Sri Lanka, C. Tayland. Süremiz başladı.
Ben
A.
Tayland veya Endonezya diye.
Endonezya'da sanki bir şey var.
Aynen öyle.
Endonezya.
İkisi arasında kaldım.
Aynen ben öyle biliyorum abi.
Endonezya diyelim ya. Endonezya olması lazım.
Endonezya bana daha yakın geliyor ya Yusuf.
Aynen, Endonezya daha yakın geliyor Hakan.
Yani.
Doğru.
Tamam o zaman Endonezya diyelim.
Tamam, onu diyelim.
Tamam.
Bakalım Endonezya. Doğru mu?
Süremiz doldu arkadaşlar. Şimdi cevapları alacağım. Önce Uğur ve Mehmet'in takımından alayım.
Abi.
A hocam. Endonezya.
Yusuf ve Hakan.
A Endonezya.
2 A şıkkı geldi. Doğru cevabı da hemen ekrana yansıtalım arkadaşlar. Endonezya doğru cevabıyla iki takım da kayıpsız devam ediyor. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soru Endonezya'nın başkenti neresidir? A. Belmopan, B. Jakarta, C. Bangui. Süremiz başladı.
Yusuf.
Benim fikrim yok abi şahsen ya.
Yusuf Jakarta.
Vallahi Jakarta diye hatırlıyorum ben de.
Jakarta.
Aynen kesin kesin ben biliyorum onu.
B Jakarta doğru.
Jakarta.
Jakarta. Aynen.
Aynen.
Abi şu ana kadar tek gidiyorsun zaten. <laughs> Beni sayma.
Süremiz tamamlandı. Cevapları alacağım arkadaşlar. Önce
Jakarta hocam.
evet, Mehmetlerin cevabını aldım. Yusuf.
B Jakarta.
Ki B şıkkı cevabı Jakarta doğru cevap. Hemen diğer soruyla devam edeceğiz. Kayıpsız devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü soru. Dördüncü soru hep kulübümüzle alakalı oluyor. Diğer yarışmalarda olduğu gibi.
Hadi bakalım.
Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nün hangi oyuncusu 2011 Dünya Oyunlarında futsal milli takımında görev yapmamıştır? A. Ahmet Barulay, B. Şenol Uğur, C. Gökhan Reyhan. Süremiz başladı.
Uğur.
Şenol abi ya. Şenol abi var diye
Şenol abi.
Diye düşünüyorum
Ahmet Barolay
Ahmet Barulay vardı sanki.
Yani öyle hatırlıyorum.
2014'te vardı da 2011'de var mıydı?
Ya Gökhan Reyhan kesin vardır da.
Gökhan abi kesin vardı.
Şenol yok herhalde ya.
Bakayım. Gökhan abi.
Şenol abi ya da bence Şenol abidir ya.
Süremiz doldu
Bence de Şenol.
Tamam Şenol abi diyor.
arkadaşlar. Cevapları alayım lütfen.
Burak sen
Şenol diyelim abi. Ben öyle inan öyle hatırlıyorum.
Evet. Mehmetlerin cevabını aldım. Yusuf.
Bursa Bursa diyoruz abi.
Bursa Şenol Uğur cevabı geldi. Ki doğru cevap. Kıyasıya bir mücadele var. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Tabii sonsuza kadar bu devam etmeyecek. Birilerinin yanlış yapması lazım.
<laughs>
Mehmet'in de işe gitmesi lazım. Onu yetiştirmemiz lazım. Sıradaki soru bir müzik sorusu. Beşinci soru.
Hı hı.
Eurovision'da Türkiye'ye birincilik getiren sanatçımız kimdir? A. Tarkan, B. Ajda Pekkan, C. Sertab Erener. Süremiz başladı.
Etap
C Sertab Erener ya.
Sertab Erener.
Benim şey vardı diyecektim.
gururumuz.
Aynen.
Ben de abi.
Zaten bir tane.
Yani fikiriz en azından.
Aynen. Tarkan zaten hiç katılmadı.
Aynen.
Karakuş.
Abi Karakaş
Ajda Pekkan.
Tarkan da katılmadı.
dersek yalnız. <laughs>
Ne olur.
Tam emin değilim ama.
Süremiz doldu arkadaşlar. Cevapları alayım lütfen.
Sertab Erener hocam.
Evet, Mehmet'in cevabı geldi.
C. Sertab Erener.
C. Sertab Erener. İki cevap aynı. Sorunsuz devam ediyor iki takım.
İyi güzel. <laughs> Gayet iyi.
Ekrana da verelim doğru cevabımızı. İzleyicilerimiz de teyit etmiş olsun. Altıncı soruyla devam edeceğiz. Telgrafta hangi alfabe kullanılır? A. Morse alfabesi, B. Braille alfabesi, C. Klikya alfabesi. Süremiz başladı.
Morse. Morse alfabesi.
Zaten Braille Görme engelliler
Morse, Morse galiba ya.
Ben de Morse diye düşünüyorum.
Evet.
Morse
Hatırlıyorum.
diyecektim.
diye hatırlıyorum ya.
A. Morse alfabesi. Zaten Braille değil.
Saçlar nedir ya bu?
Braille değil zaten, aynen öyle. C neydi?
<laughs> Ne yapalım abi? <laughs> Berber yok.
Ama Morse diye hatırlıyorum zaten.
Yapalım.
Ya Morse alfabesi ya.
Süremiz doldu arkadaşlar. Cevapları alacağım. Önce Uğur'la Mehmet.
Morse alfabesi hocam.
Evet, cevabınızı aldık arkadaşlar. Şimdi Yusuf'la
Biz de Adana Morse alfabesi diyoruz. Ali abi.
yine aynı şıklar söylendi. Doğru cevap ekranda. A şıkkı doğru cevap olarak iki takım tarafından kayıpsız devam ediliyor. 6 soruya 6'şar doğru cevap. Bakalım 7. soruda ne olacak? 7. soru ekranlarda. Din kurallarına göre idare edilen yönetim biçimi hangisidir? A. Teokrasi, B. Merkantilizm, C. Monarşi. Süre başladı.
Hı.
Teokrasi Hakan.
Teokrasi.
Teokrasi değil mi? Ben aynen öyle düşünüyorum.
Bunları bir daha alabilir miyim diyecektim abi. Anlayamamıştım.
Adana Teokrasi.
Tamam.
Evet.
Teokrasi kardeşim ya.
Tamam abi.
Dinle yönetilen sistemi soruyor.
Süremiz doldu arkadaşlar. Cevapları alayım. Önce Mehmet.
Teokrasi hocam.
Evet. Yusuf.
Adana Teokrasi.
İki doğru cevap mı geldi yine? Teokrasi cevabı. İki grup kıyasıya mücadele devam ediyor. Bakalım nerede film kopacak? Merakla ben de bekliyorum. Sıradaki sorumuz bir futbol sorusu. Muhtemelen bu soruda bir şeyler olacak. İçime öyle doğdu. 2014 Futbol Dünya Kupası'nı hangi ülke kazanmıştır?
Benim de abi öyle aslında da. 2014.
A. Hollanda, B. İspanya, C. Almanya. Süremiz başladı arkadaşlar.
4
Yani Almanya değil miydi abi?
değil sanki de.
Almanya, Almanya.
Almanya diye hatırlıyorum.
Ben de öyle hatırlıyorum da.
Mesut Özil falan vardı ya.
Almanya mı diyorsun?
Almanya diye hatırlıyorum.
Brezilya'da oldu.
Tamam o zaman Almanya diyelim.
Aynen işte bu Brezilya'yı 7-1 yenilmişlerdi ya, o değil mi?
Çünkü ben emin değilim bu sorudan. Ya hmm, tamam Almanya diyelim.
Evet, evet, evet.
Süremiz doldu arkadaşlar.
Sen hangisi? Almanya.
Cevapları alacağım.
Ya bir fikrim yok.
Almanya.
Mehmet ve Uğur.
Almanya hocam.
Evet. Yusuf ve Hakan.
Onlar da bilmiştir bence.
Almanya.
Bilir, bilir.
Doğru cevap Almanya, doğru cevabı iki gruptan da geliyor.
Yani.
Kusursuz devam ediyorlar.
Hadi bakalım.
Mehmet işe geç kalacak sanırım. <laughs> Bakalım.
Yalnız.
Yok yok, o zamana kadar bitiririz abi ya.
Sıradaki soruyla devam ediyoruz.
Hı.
Elektrik akımının ölçü birimi A. Volt, B. Ohm, C.
Akım. Amper.
Amper. Süremiz başladı.
Amper, amper. Akım.
Volt, volt değil mi?
Volt, he?
C'ydi değil mi amper?
Amper amper.
Tamam, doğru doğru amper ya. Akım amper.
Abi, amper.
Aynen. Güç derse volt watt oluyor.
<laughs> Bence bundan eleriz ha.
Evet, süremiz doldu. Cevapları alacağım arkadaşlar.
Aynen.
Önce Mehmet'le Uğur.
Volt hocam, volt.
Evet, cevabını aldık. Hakan'la Yusuf.
C amper.
C. Amper cevabı geldi. İki değişik cevap geldi. Bakalım doğru cevap hangisi? Amper doğru cevabı.
Bravo.
Volt yanlış. 9. sorudayız.
Hadi bakalım.
10. soruya geçmeden hemen durumu size söylüyorum arkadaşlar.
En azından geç kalmıyorsun abi. Şey.
Hakan'la Yusuf'un 9 doğru cevabı, Mehmet'le Uğur'un 8 doğru cevabı var. Son sorudayız.
Hı.
Son soruyu hemen okuyorum. Bir yemek sorusu. Gala çoş yemeği hangi ilimize aittir? A.
Allah
Gümüşhane, B. Amasya, C. Bayburt.
Ya.
Süremiz başladı.
abi hiçbir fikrim yok.
Bayburt yakın geliyor sanki.
Benim de.
Gala
Uğur, sallamayı sana bırakıyorum.
Bayburt mu? Tamam Bayburt diyelim ya.
Bayburt abi.
Ben çünkü hiçbir fikrim yok. <laughs>
Direkt içimden o geldi.
İstanbul'da Bayburtlu arkadaş vardı. Gala göç falan böyle bir şeyler söylüyordu ama
İyi, öyle olsun bakalım.
Değil mi? Tamam hadi Galacoş diyelim o zaman.
Süremiz
Gala göç
Ben ilk defa
süremiz doldu arkadaşlar.
Ben sana bırak.
tamam.
Uğur'la Mehmet'in cevabı.
Uğur Bayburt dedi hocam.
bilmiyorum.
Bayburt diyoruz.
<laughs> Niye Uğur diyorsun?
Evet, Yusuf'la Hakan.
Abi C Bayburt diyoruz.
C.
Tam
Bayburt iki doğru cevap. Arkadaşlar tebrik ediyorum. Ve 10 sorunun 10'unu bilen Hakan'la Yusuf, 10 sorunun 9'unu bilen Mehmet'le Uğur'u
abi tebrik ederiz. Onlar da var.
Bravo.
Mağlup ediyor. Bir üst tura çıkıyorlar. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Söyleyeceğiniz bir şey var mıdır?
Abi biz de tebrik ederiz.
Abi çok güzel yarışma oldu.
Hakan'la Yusuf'umu tebrik ediyorum.
Önce Mehmet'le Uğur'dan alayım kaybeden takımda.
Başarılar diliyorum.
Tamam.
Hocam arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Bir şanssızlık oldu. Onları tebrik ediyoruz. Bundan sonraki yolları açık olsun inşallah.
İnşallah abi.
Uğur'cum sen bir şey söyleyecek misin?
Çok tebrik ederim abi. Yollar açık olsun. Hani inşallah kazanırlar ödülü.
Evet. Mehmet abinizle Uğur tebrik ediyorlar. Küçük bir şanssızlık yaşadıklarını dile getirdi Mehmet.
Evet.
Yolunuzun bundan sonra açık olmasını diliyorlar. Doğal olarak sizin onları elediğiniz için sizi tutmak zorunda kaldılar. <laughs> Bir nebze biraz zorlu da olsa. Başarılar diliyorlar. Sizden alalım Hakan'la Yusuf.
Yusuf konuş.
Abi biz de onlara teşekkür ederiz.
Mehmet abi en azından işe geç kalmayacaksın abi.
Yarışmacı arkadaşlara da başarılar dileriz
<laughs>
<laughs>
inşallah.
Sıkıntı yok.
Bu da güzel bir şey.
Önümüzdeki yarışmalarda da kazanırız.
Bu da güzel bir şey.
Herkese selam olsun.
Hı.
Evet Hakan.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel, çekişmeli bir yarışma oldu. Diğer yarışmacı arkadaşlara da başarılar dilerim bundan sonra.
Evet, Hakan'la Yusuf da çok keyif aldıklarını belirtiyorlar. Size teşekkür ediyorlar. Güzel yarıştığınız için. Ama tabii gücünüz bu kadarmış. Orada soru işareti ve ünlem işaretleriyle. Öyle bir şey demiyorlar. Bunu ben uydurdum. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Gelecek yarışmalarda başarılar.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Hakan'la Yusuf. Siz biraz daha çalışmanız lazım.
Sağ olun.
Uğur Karakaş ve Mehmet Ekşi.
Evet evet.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Evet, benim bayağı çalışmam lazım aslında.
Bay bay.
BKM Eğitim Kurumları BUGES Bilgi Yarışması'nı sundu.